Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Folluk Dergisi alakasında konuşuyoruz. Burada da zaten yazıyor Folluk Dergisi kağıdı. Onu bir kenara alalım. Burada Folluk'un yumurtası. Folluk dergilerimiz burada. Yani hayvanları sevenlere bu folluğu sunuyorum. Ben hayvanları çok severim. Özellikle bahçeli bir evimiz olunca bana kedi alacaklar. Böyle de göstereyim. Kupa. Gördüğünüz gibi Folluk dergisi kitapları. Böyle. Diğerlerini de göstereyim. Bu arada e, videoya başlamadan önce söylemeyi unuttum. Adım Sema. Böyle göstereyim tavuk türleri. Böyle çok şirin bir kuş daha var. Ve son olarak o şirin gördüğümüz kuşu da gösteriyorum. Şuna da bir bakacağız. Gördüğünüz gibi civciv yumurtanın içinden çıkmış. Bu arada Folluk dergisi demişken yumurtalarla alakalı ya. Sağlık ve sinirinizi korumak için her sabah yumurta yemeyi de unutmayın. Burada kuluçka var. Diğerlerine de geçelim. Şuna. Bu zaten ilk sayı yapılmış bir kitap. Umarım bunu bazılarınız biliyordur. Burada altın yumurta var. İlk başta altın yumurta var. Şöyle de göstereyim. Ondan sonra da şöyle kuluçkanın içine yumurtalar böyle konuluyor.
Ve burada da kuluçkadan yumurtalar çıkıyor. Burada farklı görselleri var zaten. Ve şu kitabımızda geçmek istiyorum. En son var mıydı? Bunu okumuş muyduk ya? Ha, hayır. Koyuyorum. Ve bunda da yine Folluk dergisi özellikleri var. Ve arı petekleriyle karşılaşıyoruz. Burada da. Arı peteği. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada civcivi olan bir dolap ya da öyle bir şey işte. Ah, tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.